Merhaba sevgili kovalar. Bugün 30 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün eğlenmek ve rahatlamak isteyebilirsiniz. Yaratıcılığınızın da oldukça yüksek olduğu bir gün içerisindesiniz. Sosyal ortamlara katılabilirsiniz. Yakın çevrenizdeki kişileri ve sevdiklerinizi de bugün yapacağınız programlarla peşinizden sürükleyebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 30 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün Ay İkizler Burcu'nda güne başlayacak. Sabah saatlerinde İkizler Burcu'nda ve boşlukta ilerleyecek. Bu nedenle kendimizi biraz huzursuz ve kararsız hissedebiliriz. Günlük işlerimizde yol almamız biraz zor olabilir ya da sonuç almamız zorlaşabilir. Ay öğleden sonra 14.35'te Yengeç Burcu'na geçecek. Ay Yengeç Burcu'na geçtikten sonra evimiz, ailemiz, güvenliğimizle ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. Akşam saatlerinde Yengeç Burcu'ndaki Ay'la Balık Burcu'ndaki Neptün arasında çok güzel üçgen bir açı oluşacak. Bu duygusal enerjimizi yoğunlaştırabilir, sezgilerimizi güçlendirebilir. Sevdiklerimizle ilgilenmek, ailemizle zaman geçirmek, romantizm, bunun yanı sıra ruhsal çalışmalar, yaratıcılık gerektiren sanatsal çalışmalar için akşam saatleri çok uygun olacaktır, değerlendirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.